Evet arkadaşlar, bugün yeni bir sekiz Content ile daha birlikteyiz. sekiz Content'ten önce hemen şunu söylemek istiyorum. Bugün beş yüz aboneye geçtik YouTube'da. Çok teşekkür ediyorum. Bütün arkadaşlara, abone olan ve e, videolarımı izleyen herkese çok teşekkürler. Videoyu şu anda beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar, eğer kanalda yeniyseniz. Gördüğünüz gibi bugün bir cuma günü, yeni bir promo günü normalde. Ee, bugün T O T S'a ısınma haftası olacak. yirmi beş Nisan'da geri dönecek olan sezonun takımına hazırlanmanın merkezi demişler. T O T S ısınma sırasında etkileşim kurabileceğin çeşitli heyecan verici içerikler olacak. Kadro, oyuncu kadro kurma görevleri, yükseltme kadro kurma görevleri, geliştirmeler, görevler ve daha gelecek daha fazla içerik. Retro T O T S on sekiz, on dokuz, yirmi kozmetik geliştirmeleriyle yılları geri sararken kozmetik geliştirmeler sekmesine göz at diyor. Şimdi çok nefret ettiğim bir haberle başlayacağız açıkçası. Şimdi bu gördüğünüz gibi sezon takibi bölümünde altıncı sezonu bitirmek üzereyiz. beş gün kalmış durumda. Burası normalde biliyorsunuz ücretsiz şu anda. Buraya bir de ücretli seçenek getiriyormuş E A. Ee, jetonlu olup olmayacağı belli değil ama paralı bir sezon getirecekleri kesin. Normal ödüllerin yanında ayrıca yani hani hem bedava ödüller olacak her zamanki gibi, ayrıca bir de bu sezondan itibaren paralı e, olacak bölüm varmış. Jetonla yapılabilecek mi? Hiç kimse bilmiyor şu anda. E, parayla olacak kesin. Ama yani hani paralı olanın geleceği kesin şu andan itibaren. Beta'da denemişlerdi ilk. İnsanlar söylüyorlardı. Oyuna yansıtmamışlardı. Getirmemişlerdi daha. Şimdi oyuna da getirmeye karar vermişler artık. İlk önce geliştirmelerle başlayalım. Herhangi bir geliştirme gelmiş mi? Bir bakalım şöyle. Ayna ayna diye bir geliştirme gelmiş. Bu arada kart çok güzel duruyor. Başrol diye bir geliştirme gelmiş. on K ve seksen K'lar. Hemen bakalım. Ayna ayna ile başlayalım. Genel maksimum doksan, hız maksimum doksan, şut maksimum seksen dokuz, pozisyon sol kanat ve sol orta saha diyor. Toplam pozisyon maksimum üç, oyun tarzları maksimum dokuz, oyun tarzları artı maksimum iki diyor. Artı dört hız, yirmi top kontrolü, seri oyun tarzı, sağ orta saha pozisyon veriyor ve kanat oyuncusu artı veriyor. iki maç yap diyor herhangi bir modda. İkinci seviye yedi hız, beş şut, yirmi beş çeviklik, yirmi dribbling veriyor. Artı bir beceri hareketi, oyun tarzı baskıya dayanıklı veriyor. iki maç yap diyor herhangi bir modda. Üçüncü seviye yedi hız, sekiz pas, yirmi beş denge, yirmi beş soğukkanlılık, top cambazı, oyun tarzı ve iç forvet veriyor. üç maç yap diyor. Dördüncü seviye son seviyesi ise arkadaşlar beş şut, yirmi beş reaksiyon, bir beceri hareketi, seri oyun tarzı artı ve çabuk adım oyun tarzı normal veriyor. üç maç kazan diyor. Bir şey değil mi? Çok güzel. Çok çok güzel. Yani hani şöyle bir bakacak olursak mesela ve doksanda mı bırakıyor? Artı bir mi veriyor sadece? İnanılmaz güzel. İnanılmaz güzel. Artı bir mi veriyor ona bakacağım bir saniye. doksanda bırakıyor direkt. Artı bir vermiyor ama doksanda bırakıyor. Hani yani bir Evo gelme, doksanlık bir Evo geldiğinde yine güzel. Çok güzel. Harbiden beğendim. Mesela Hümmin sana bakın. Hümmin sana bakın. Çok güzel kart oluyor.
dokuz abi. on üzerinden dokuz. Mühim insan gibi ya mesela Richarlison'un hızını güzel yapıyor. Hani herkes daha tutmamıştır büyük ihtimalle ama Neymar'ın bu kartını olabiliyormuş. Güzel abi. Çok çok güzel bir Evo. İnanılmaz. E A'in böyle bir Evo getireceğini hiç düşünmezdim. Bu on K'ya ise seksen K'ları çok merak ediyorum. Genel maksimum doksan, hız maksimum doksan, defans maksimum seksen beş, oyun tarzları maksimum dokuz, oyun tarzları artı maksimum iki, sağ orta sağ pozisyon diyor maksimum üç pozisyon diyor. Yani neredeyse birebir aynılar bunlar. Bu birazcık daha defansif bir Evo gibi gözüküyor. Şimdilik göreceğiz. Artı altı hız artı yirmi beş görüş, iki beceri hareketi veriyor. Plase oyun tarzı, pozisyon M O O veriyor ve yarı kanat artı veriyor. Herhangi bir modda bir maç yap diyor. on şut, üç fiziksel, on beş orta açma, yirmi uzun pas, ince pas, oyun tarzı veriyor. üç forvet diyor, herhangi bir maçta bir maç yap diyor. Herhangi bir maçta, herhangi bir modda bir maç yap diyor. Ee, üçüncü seviye ödülleri dört hız, on beş dribbling, on beş serbest vuruş isabeti, plase oyun tarzı artı ve oyun tarzı normal teknik veriyor. iki maç yap diyor. Orta saha oyuncusu da veriyor arkadaşlar. Artı şut, on şut, artı üç fiziksel, artı yirmi kısa pas, artı iki beceri hareketi, oyun tarzı tiki taka, oyun tar oyun kurucu artı veriyor. iki maç yap diyor. Yani beş yıldız beceri hareketini kesinlikle veriyor. Hız artı beş, falso artı yirmi beş. Oyun tarzı top cambazı veriyor. Gölge santrafor artı artı veriyor. Oyun tarzı artı olarak da ince pas artı veriyor. iki maç yap diyor. Oğlum bunlar mesela Saka. Yani hani şu an gördüğüm anda size söyleyebileceğim Saka. Saka kartına bakın. Saka'nın normal kartı beş yıldız dört yıldız oluyor. M O O oynayabiliyor. Plase ve ince pas alıyor. İnanılmaz güzel. Tiki Taka'nın normalini de alıyor. Çok çok iyi. Mesela ben, ben kendi kartım için konuşacak olsam Burak Kapacak. Neredeyse bütün pas stilleri var. beş yıldız dört yıldız oluyor. Hmm. Ibarbo'nun bu kartı da doksan oluyor mesela. Abi çok iyi. Ferdi Kadıoğlu mesela, bende böyle bir Ferdi Kadıoğlu vardı. Plase de veriyor. dört yıldız beş yıldız beş yıldız dört yıldız oluyor. Yani şey almıyor. Sıkıntı orada. İnce pas almıyor. Bir de Trickster almayacak sanırım maksimum oyun tarzına ulaştığı için ama çok çok güzel. İnanılmaz güzel. on üzerinden on. Yani bununla çok güzel evolar yapabilirsiniz. Ödüller ve kozmetiklerde bakayım bir şey var mı? Evet, işte elli K'ya gelmişler. Yine birazcık pahalılar ama gelmiş. Yani retro şeylerimiz gelmiş. Onun dışında e, şimdilik görevlere geçeceğiz. Görevlerde bir şey var mı diye bakacağım. T O T S zanaat yüksel yükseltmesi tamamlayıcı görevi gelmiş. T O T S ısınma günlük giriş yükseltmeleri gelmiş arkadaşlar. Yani ortalama paketler. T O T S ısınma son şans T P takibi. Yani arkadaşlar size bu şeyi alabilin diye tamamen adamlar e, son beş günde hani tamamlayın altı günde diye öyle bir ısınma şeyi vermişler. Takip e, S P veren bir şey vermişler, görev vermişler. Bunu merak ettim. Bir kez tamamla seksen üç beş, seksen üç, seksen dört üç veriyor beş keze. on kez seksen dört dört, yirmi kez de seksen dört beş, otuz kez de seksen üç on, elli kez de seksen beş üç. Gol makinesi artı ve öncü forvet artı artı veriyor. yetmiş beş kez tamamlanınca doksan genel reytingli bir santrfor için güzel pozisyon şeyi yani seksen altı üç veriyor ve en sonunda seksen beş on veriyor yüz kere tamamlayınca. Şimdi bakalım kadro kurma görevlerinde neler var. Birkaç tane oyuncu gelmiş. Onları gördüm. Ayrıca sonra da size ekranda hangi oyuncular var onları göstereceğim şu anda paketlerde. Şimdi gelelim gelen şeylere. İnanılmaz fazla şey var. İnanılmaz fazla şey var. O yüzden e, yanına bakacağım arkadaşlar. Yan ekranda göster gözüküyor çünkü ben de şey olarak e, siteden bakıyorum. Hani kaçırmamak için. Öncelikle oyuncularla başlayalım. Christian Eriksen gelmiş. üç yüz kırk iki K'ya denk geliyor. doksan oy doksan iki overall. Çok çok güzel kart. Tam benim isteyeceğim kart. M O oynayabiliyor mu? Oynayabiliyor. Oyun kurucu oynayabiliyor mu? Gölge forvet değil. Çok güzel kart. Ee, orta saha olarak da çok iyi. Orta saha olarak işte merkez orta saha oynatırsanız birazcık plasesi gereksiz kalabilir ama beş yıldız beş yıldız mı? beş yıldız beş yıldız. Çevikliği, dengesi, soğukkanlılığı da çok güzel. Çok güzel kart abi. İnanılmaz güzel kart. üç yüz kırk iki K'ya denk geliyor. Değer. Benim gözümde değer abi. Güzel kart. Süper kart. Sonunda güzel bir kart. Galatasaray'da oynadığına kıskandığım en şey oyuncu Didier Drogba. bir nokta iki milyona geliyor arkadaşlar. Yapacağım. Nasıl kullanacağım bilmiyorum. Yapacağım ama yani. Bu kartı büyük ihtimalle. Plase şutu, alçak sert şut artısı var. Aerial'ı var. Çok top cambazı olmaması birazcık şey olabilir. Seri ve çabuk adım artısı var. Gol makinesi sahte dokuz oynayabiliyor. dört yıldız, beş yıldız. Çok güzel abi. Buna bir engine bastınız mı bu adamın speed boost'unu hayal bile edemiyorum. Ben bir nokta iki milyon değeceğini düşünüyorum. Ronald, e, Drogba'nın inceleme videosu yarın abi yayında. Ben şimdiden size söyleyeyim. Ben hani açıkça söyleyeyim bunu direkt. Hangi anı ile ilgili bu arkadaşın şeyi tarihte bugün ikon Drogba iki bin on ikide Barcelona'ya karşı attığı gol için gelmiş bu. Drogba candır. Drogba güzel kart abi. Süper, on numara beş yıldız kart. Isınma görevi gelmiş arkadaşlar. Bunlara bakmıyorum biliyorsunuz. Çok önemsemiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi günlük geliştirmelere bakıyoruz. Günlük giriş yükseltmesine bakıyoruz. Ee, normal bir seksen bir iki verdi yanlış görmediysem, evet. Klasik bronz istiyor zaten. Hemen bronzumuzu vereceğiz. Mia hemimizi de gördük de Mia ile daha şeyimizi yapmadık. Ee, ilk maçımızı bile oynamadık daha. Drogba geldi şimdi de. O yüzden ne yapacağımı düşünüyorum. Neyse, bunlar güzel sorunlar. Olma, oyun içerisinde olsun güzel olur. T O T S zanaat yükseltmesi, bu yüz kere yapmamızı istediği şey beş tane yetmiş yedi veriyor. Çok bir şey isteme. Yani çok bir şey isteme. dokuz oyuncu istiyor, iki nadir istiyor. Güzel, güzel döndürülür. Acayip güzel döndürülür. Şimdi seksen üç on yükseltmesi gelmiş. Totuv istiyorsa sıçtık. Yani bakın derdi, dedim abi Totuv isteyecek belli. En az üç tane seksen dört genel rating istiyor ve Totuv istiyor. Yani bir tanesini yapalım da en azından görelim. Nasıl bir şey atacak onu görelim. Bir tane sizin için yapayım ama Totov'ların kullanılmaya devam edecek demiştim. Fiyatları da artacak. Fiyatları da çok pis artacak bu Totov'ların ama yandık. Bir tanesi seksen dört yükseklerinin, seksen dört üstlerinin en azından Totov'umuz olacak. Onu biliyoruz. Şunu tersten yaptığım anda bir, iki. Şöyle yapalım. seksen iki ve üzeri diyelim. Altın yapalım. Tümü diyelim. Pozisyonu yok say diyelim. Bu arada arkadaşlar buradan yaparsanız eğer kaydediyor. Haberiniz olsun da onu da göstereyim size. Şimdi şuradan da ben birkaç tane seksen iki kurtarmaya çalışacağım. Çünkü seksen ikiler de önemli olacak gibi bize. Gördüğüm kadarıyla bir tane daha kurtaramadık. Tamam. Şimdi bakın burada kadroyu göndereceğim. Sonra size hemen küçük bir şey göstereyim. Hani bilmiyorsanız diye söylüyorum. seksen üç ona buraya geldiğinizde kadro kurucuya kullana basmazsanız eğer sıfırdan başla derseniz tekrar L üçe basıp kadro kurucuya geldiğinizde son ayarladığınız ayarlar burada kayıtlı kalıyor. Hani çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bakın hani seksen iki işte pozisyonu yok say falan, bakın tak diye koydu, gördünüz. Bunu da aklınızda bulundurun. Şimdi başka ne gelmiş? seksen dört artı total upgrade'i gelmiş. Şu gelmiş, tekrarlanabilir altı gün boyunca. Bu da seksen üç falan istiyordur. seksen üç takım istiyor. Ee, zanaat yükseltmesi gelmiş dedik. Başka birden de Grinding Upgrade diye bir şey gelmiş ama onu nerede? O, onu gözden mi kaçırdım? Hayır, mücadeleci yükseltmesi. yedi normal oyuncu, üç nadir oyuncu veriyor. Günde yirmi beş kere tamamlayabiliyorsunuz. Tamamı gümüş diyor. Bunu da yapın abi. Bunu yapma şansınız da nasıl olacak? Ben onu da söyleyeyim. Süper günlük gümüş yükseltmesini yapıyorsunuz. Sadece bir tane gümüş istiyor arkadaşlar. Sadece bir tane gümüş istiyor ve karşılığında on dört tane gümüş veriyor size. Her gün bunu yedi kere yapabiliyorsunuz. Bu on dört tane gümüş yaptıktan sonra da gidip o paketi açtıktan sonra günde yirmi beş kere bunu yapabiliyorsunuz. on tane size oyuncu veriyor. on tane oyuncu veriyor. Tam gümüş diyor. Göreceksiniz zaten. Şimdi şunu gümüş yapalım, şöyle yapalım. Bunu da sürekli tekrarlayabilmek için demin söylediğim gibi bakın mesela ben şimdi bunu kadroya gönderdim. Ya bir daha şimdi tekrar gireceğiz edeceğiz falan, hepsini sıralamanıza gerek yok. Kadro kurucuyu kullan diye sıfırdan başla deyip L üçe basıp buradaki kadro kurucuya girerseniz burada kayıtlı kalıyor ayarlar arkadaşlar. Direkt sadece üçgene basmanız yeterli. Yine de kontrol edin tabii siz. Oyunculara vermeden önce hangi oyuncuyu istemiyorum, şunu istiyorum falan diye kadroyu gönderdiğin. Tamam, çok güzel. Bu şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Şimdi bu kadardı kadro kurma görevleri de. Çok güzel grindlar gelmiş. Çok güzel menü grindları gelmiş. Yarın size Didier Drogba'yı neredeyse bedavaya nasıl yaparsınız onu da göstereceğim. Şimdi mücadele paketi mesela ne veriyormuş onu gösterelim. Bir şey vermiyormuş. Tabii siz gerçi şu anda şeyi de bilmiyorsunuz arkadaşlar. Bir saniye. Güzel abi, hani ortalama bir şey veriyor. Şu anda pakette kimler var hemen onu gösterip sonra seksen üç onu size açacağız arkadaşlar. Arkadaşlar böyle tamamını göstereceğim. Gördüğünüz üzere benim kameranın arkasında da future şey var, Vaneri var. Hemen onu da şöyle bir kapatıp göstereyim. Vaneri var. Bu ekranda gördüğünüz oyuncular tekrardan şu anda paketlerdeler. altı gün boyunca T O T S'a kadar bu ekrandaki oyuncular paketlerde olacaklar. Total'ları da vermişler. Ben total'ların olacağını düşünmüyordum ama total'lar da varmış. Güzel. Şimdi seksen üç ondan yani bu hafta paketlerden çıkacak oyuncular bunlar arkadaşlar. Promo olarak bunlar var. Burada hangi güzel kartlar var mesela? Marmoush'un ve Kvarat, Yani şu üçlü çok iyi zaten. Şu üçlü çok güçlü. Rafael Leao, Lamine Yamal, Vaneri çok güzel kart. Yani Cherki ortalama, Dybala, Endrick, Llorente, Yoro çok güzel kartlar arkadaşlar. Caicedo'nun bu kartı da bayağı iyi diyebiliyorum. Çok güzel kartlar var. Messi, Ronaldo yine var zaten gördüğünüz üzere. Bakalım biz seksen üç ondan herhangi birini açabilecek miyiz? seksen üç onu açıyoruz. Bakalım bir şey gelecek mi? Promo olarak Totev geldi. Totev olarak kim vardı hatırlamıyorum. M O, Bernardo Silva'nın yanında birisi daha geliyor. Ronaldo olabilir, Messi olabilir. Kim var yani? Hani hatırlamıyorum. Totev olarak kimler vardı hatırlamıyorum. Arajo'yu hatırlamıyorum. Fabian Ruiz. seksen sekiz Totev en azından. Totev'lar kabulümüz abi. Çünkü Totev istemeye devam edecekler gördüğümüz üzere. En-Nesyri de gelmiş. Bu işin güzeli En-Nesyri zaten arkadaşlar. Bunu unutmayalım. <laughs> Ee, çok güzel abi. İnanılmaz güzel şeyler var. Bakın dediğim gibi yarın arkadaşlar ya e, bu konuyla ilgili S B C'leri nasıl hızlı yapabilirsiniz ile ilgili küçük küçük öğütler veya ve Didier Drogba videosunun gelme olasılığı çok yüksek. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Tekrar beş yüz abone için çok teşekkür ediyorum. bin abonede küçük bir sürprizimiz olacak. Henüz daha tam karar vermedik ama ee, dediğim gibi bin abonede küçük bir hediyelerimiz, bir şeylerimiz olacak arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoya like bırakmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.